Önce dönelim Süleyman Hoca'ya. Süleyman Pampal karşımızda, jeoloji mühendisi, profesör doktor. Hocam tekrar merhaba. Bu Hatay'daki son artçı olduğu söylenen 5 büyüklüğündeki depremi değerlendirir misiniz lütfen?
Belirtildiği gibi merhaba Erdoğan Bey.
Merhaba.
Bir artçı olduğu anlaşılıyor. Zaten o bölgede 6,4 ve 5,8'lik depremleri yaşadık. Pazartesi 20 civarında.
Evet, 20.04.
O bölge harekete devam edecek. Doğal bir durum. Zaten yukarıda birinci deprem ve sonra oluşan ikinci depremin artçıları da devam ediyor o bölgelerde. Yoğun artçı aktivitesini aylarca maalesef kaydedeceğiz ve yaşayacağız. Bunlardan bazıları böyle 5'in üstüne çıkabilir ama genellikle 4-5 arası artçılar görüyoruz artık ilk iki depremin artçıları olarak. Bu deprem daha yeni olduğu için yani 5,4'e kadar artçı olağandır biliyorsunuz. Ama 5,4'e çıkmadı. 5,1 gayet normal artçı deprem aktivitesi devam edecek. Vatandaşlarımız zaten artık bu işin bilincinde, bir de maalesef çok stresliler, çok büyük travmalar yaşadılar. Her ufak sarsıntı bile olsa tedirgin oluyorlar. Kapalı alanlara girmekte güçlük çekiyorlar. Onlara kolaylıklar diliyorum. Yani çok çok zor bir durumu yaşıyorlar. Onlara tabii mümkün olduğu kadar yardım malzemeleri ulaştırılıyor. Artık sorunlar aşıldı. İlk günlerde yaşanan problemler yaşanmıyor. Bundan sonra yavaş yavaş normale dönülecektir. Umarım depremler de, artçılar da sönümlenerek, küçülerek tamamlanacak ama bu aylar sürecek ve belki de yılları bulacak bir durumdur. Bu derece büyük depremler sonrası bir de aynı bölgede 3 deprem yaşadık. Yani bunların artçıları birbirine karıştı. Bu durumun uzun süre devam etmesi olağan, normal. O çerçevede değerlendirmek gerekiyor. Yani çevreden, Adana'dan, Kadirli'den arayanlar oldu. Beni de burada hissettik ne oluyor, yeni büyük deprem olacak acaba filan gibi. Onlara sakin olmaları gerektiğini, Hatay civarındaki depremin artçısı olduğunu belirtiyorum. Ama her yer tedirgin maalesef. Bu
Doğal hocam, inanılmaz bir psikoloji yaşadı herkes.
Ülkenin geri kalan tarafında bizler de dahil olmak üzere bu psikolojiyle hareket ediyoruz. Onları düşünemiyorum bile. Bu çerçevede bir iki sorum olacak hocam. Vaktinizi az biliyorum ama mesela artçı sallantının bir ritmi var mı?
Tabii.
Sorum aslında net olarak şu. Geçen gün 6.4 oldu, sonra 5.8 oldu. Bu azalarak gider. Mesela burada bugün 5 oldu. Bir 5-4 görür müyüz yoksa sürekli azalarak mı gider? Bunun bir ritmi var mı?
Maalesef genel anlamda azalarak gider ama arada anomali yaşamak normaldir, görülür. Yani orada 5,8'i yaratanı belki de bir artçı olarak değerlendirmemek de gerekebilir. O kadar çok fay var ki bölgede, Hatay civarında özellikle iki özellikli, yani hem doğrultu atım hem de eğim atım bileşeni olan oblik faylar dediğimiz faylar var bölgede ve çok parçalı faylar. Ölüdeniz fayının kuzeye doğru çıktığı Hatay'ın yakın çevresinde 2-3 fay birbirine paralel, normal bileşeni olan graben şeklinde yapıları oluşturan faylar var. O bakımdan bu türden depremler bazen aynı, yani ana şoku yaratan fayın dışında bağımsız küçük depremler de olabilir. 5,8 gibi. Yani normalde bildiğimiz gibi ana şokun bir derece altına kadar büyüklüğe ulaşabilir. 6,4'ün artçısı 5,4'ten büyük olamaz. Durum böyleyken 5,8 kaydedildi. Sonra bugün 5 gayet doğal artçı. Ama bundan sonra 5'i çok fazla geçeceğini düşünmüyorum, bağımsız bir deprem olmadığı takdirde. Ama sorunuza tekrar gelecek olursak belirgin, her zaman gözlenebilen ritmik bir durum söz konusu değil. Azalarak gider ama arada anomaliler olağandır.
Şimdi hocam tabii deprem yayınları konusunda biz de biraz tecrübe kazandık. Eski deprem yayınlarında ve bu felaketin ilk günlerinde söylenenlerden yola çıkarak sizin az önce sözünü ettiğiniz bağımsız deprem vurgusuna, tanımına vurgu yaparak da sormak isterim. Şöyle tanımlıyorum. Eğer bölgede bir enerji boşalımı olduysa yine deprem olma olasılığı var mı buna rağmen?
Hayır, kırılan fayların tekrar kırılması söz konusu değil. Ancak onun çevresindeki daha küçük tali faylar, kırığın çevresindeki küçük kırılmalar, bunlar artçıları üreten faylar olabilir. Bu olağandır ama ana deprem artık Yani Adıyaman'ın kuzeyinde, Sürgü fayının kuzeyinden itibaren Pazarcık, Türkoğlu, Hatay'a kadar olan 350 kilometreden uzun kırığın tekrar kırılması söz konusu değil. Bu derecede büyük deprem yaratması için yüzlerce yıl geçmesi gerekir. Aynı şekilde Sürgü fayı ve batıya doğru Çardak fayı olarak adlandırdığımız Nurhak, Ekinözü, Elbistan, Göksun'a kadar kırılan kısım ki 200 kilometreye yakın bir kırık bu. Çok 7,6'lık depremi yarattı. Burada da tekrar kırılma söz konusu değil ama nerede kırılma mümkün olabilir? Göksun'dan güneye doğru bir fay var ama oldukça zor bir kırılma bu. Çünkü o fay Malatya metamorfitleri dediğimiz sağlam kayaların bulunduğu formasyonlara geliyor. Oradan bir dirsek yaparak kıramadığı için bu kayaları güneye dönüyor ve bu kayalarla daha sonra Akdeniz Havzası, Doğu Akdeniz'de ki çökelme havzası, yığışım karmaşığı, prizması dediğimiz formasyonların sınırından aşağı doğru gidiyor. Burada da bu formasyonları oluşturan kaya birimleri de oldukça elastik davranabilen, yani enerjiyi emebilen ve kolay kırılmayan, kayan, deforme olan formasyonlar olduğu için daha uzun süreler sonra kırılmalar söz konusu olabiliyor. Ancak kuzeye doğru bir de Malatya fayı var orada ve Ovacık fayı var. Oralarda tabii bundan sonra kırılma olabilir. Kırılmamış bölgeler. Kırılmış fayların tekrar enerji biriktirip deprem yaratması için yüzlerce, hatta işte Pazarcık'taki depremi üreten fayı 510 yıl sonra kırıldı. Bu derece belki uzun sürmeyebilir ama yüzlerce yıl kolaylıkla söyleyebiliriz. Bölge rahatlayacak. Bundan sonra artık daha önceki yayınlarımızda da konuştuk sizlerle de. Hatay'ın güneyinde Ölüdeniz fayının belli parçaları kırılırsa Orta Doğu'da etkili olacak, bizi de Hatay civarını etkileyecek yeni ve büyük depremler mümkün. Ama daha kuzeyde, yani Hatay'ın kuzey kesimlerinde artık yeni depremler beklenmez. Oralar rahatladı. Uzunca bir süre rahat edecektir. Ancak orada bir daha deprem olmaz yaklaşımıyla Yapılaşma konusunda, yerleşim alanlarının yeniden ihyası konusunda yanlışlara düşmememiz gerekiyor. Çünkü geleceği düşünmek zorundayız. Biz belki yaşamayacağız deprem ama bizden sonraki kuşaklar yaşayabilir, yaşayacaklar, bilir değil, yaşayacaklar. Yani geçmişte nasıl yaşadılarsa geleceğimiz de bunu yaşayacak. Onun için oralarda yerleşim alanlarında yeni yapılara özen göstermek gerekiyor. Yer seçimlerine özen göstermek gerekiyor. Bu konuda çok aceleci davranmak doğru olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki bir an önce bu insanlar konutlarına girmek isteyecekler, artık normal hayatlarına dönmek isteyecekler. Ama onlar için zaten çadır kentler, konteyner.
Oh, hocam son olarak şunu sorayım az önceki cümlenizin üzerinden. Çok aceleci olmamak gerekir dediniz.
Evet.
Kastınız ne bundan? Şimdi o bölge haliyle inşaat yapacak. Evet, herkes üşüyor, barınmaya ihtiyacı var. Ama sizin bir amanız var anladığım kadarıyla.
Evet, aman var. Çünkü aynı yere yerleşeceksek bir kere yapı türünü değiştirmemiz gerekiyor. Yani yapı türü derken hafif yapılar, alüvyal ovalar buralar. Altında ve çevresinde çok sayıda aktif fay var. Deprem potansiyeli her zaman var. Buralara yapı, uygun yapı, doğru zemine uygun yapı ilkesi dediğimiz ilkeye uyularak az katlı, birkaç katlı, mümkünse 3-4 katı geçmeyen hafif, bakın böyle dünyada örnekler var. Yani San Andreas fayının çevresinde Amerika'ya gidin. O 1906 San Francisco depreminden sonra nasıl yapılar değiştirilmiş, konut tipi yapıların tamamına yakını ahşap yapılar, ahşap karkas, bir katlı, iki katı geçmeyen yapılar. Bizim de bu tür yapılar, eğer bu ovada kalacaksak bu tür yapılara yönelmemiz gerekiyor. Ama betonarme, çok katlı ağır yapıları tercih edeceksek ki öyle edeceğimiz anlaşılıyor. O zaman da sağlam zeminler bulmamız, kaya zeminler bulmamız gerekiyor. Çünkü alüvyal zeminler depremin ivmesini 3-4 kat artırıyor. Bu deprem diğerleri gibi çok net olarak gösterdi. Yani ölçümlerde öyle büyük ivme değerleri kaydedildi ki hiç bir yapının dayanması söz konusu olmayacak derecelere çıkarıyor. Yani yönetmeliğe uysanız bile bu zemini de doğru değerlendirmediyseniz, etütleri iyi yapmadıysanız, ivme değerlerini bu derece yüksek almadıysanız o yapı yıkılır. Nitekim o yönetmelikteki deprem tehlike haritasındaki ivme değerleri aşıldı. Yönetmelik hükümleri geçersiz kaldı yani bir anlamda. Çok karamsar tarafta bu proje yapan ve inşaat yapanlar ancak bu depremde ayakta kalabildiler. Yani yönetmelik hükümlerinden daha da güvenli değerler kullanarak inşa ettikleri, hesap ettikleri yapıları yaptılarsa bunlar ayakta kalabildi. Onu söylüyorum. Acele etmemek gerekir derken yer seçimini uzman ekiplerin gerekli arazi çalışmalarını ve laboratuvar çalışmalarını yaptıktan sonra, sayısal verileri ortaya koyduktan sonra yapmak ve oralarda geliştirilen projelerin uygulanması yerinde olur. Böyle alelacele hemen bu yaraları sarmak kaygısıyla, bunu da anlayışla karşılarım tabii ki.
Evet.
Aceleyle yanlış karar vermemek gerekir, onu vurgulamak istedim. Yoksa tabii ki bir an önce vatandaşlarımızı güvenli, depreme dayanıklı yapılara kavuşturmak için elden gelen tüm çaba gösterilecektir ve gösterilmeye başlanmıştır. Bu tabii ki takdir edilecek bir durumdur.
Evet hocam. Süleyman Hocam çok teşekkür ederim. Yayınımıza katıldınız, bizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.